Aşk benim yaşadığım dönemde, daha öncelerinde de en çok iftiraya uğramış duygudur. Aşk. İsteğin adını aşk koymuşlar. Şehvetin adını aşk koymuşlar. İhtiyacın adını aşk koymuşlar. Yönelimin, akışkanlığın adını, rastlantının adını aşk koymuşlar. Aşka iftira etmişler. Aşk bir kere istememektir. Karşılık beklememektir. Şimdi resim karşıdan öyle görünse de söylediğiniz kadar kesin çizgilerle ifade etmek mümkün değil. Öyle değil aslında. Ama öyle görünüyor ve çok haklısınız öyle görmekte de çok haklısınız. Yani öyle değil falan demem doğrusu. Ben de sizin olduğunuz yerden baksam aynı şeyi görürüm doğrusu. Ama benim için çok fazla öyle değil. Bunun içine A'dan Z'ye kadar bütün konuları dahil etmek mümkün. Hayatı, varlığı, varlığın nitelik ve niceliğini, insanın varlık alemindeki varoluş sebep ve hikmetleri, yapması gerekenler, hepsi bu sizin güzel sualiniz içerisinde gizli. Açılacak olsa A'dan Z'ye bütün hayatı ve kün emriyle varoluşun bütün detaylarını burada anlatmak imkanı açığa çıkabilir. Ama toparlayacak olur isem, şöhret, şaşa, onun getirileri falandı filandı. Bunların hiçbirisi için yaratılmadık. Ama bir gerçek var ki bunların hepsi bizim yaratılışımızla ilgili şeyler. Yani bunları ya sermaye yaparsınız, nefsiniz için kullanırsınız, benliğiniz, egonuz için kullanırsınız veya yine sermaye yaparsınız, bunu varlık alemindeki yerinizi ve sorumluluklarınızı düşünerek ona sermaye yaparsınız. Kulluğunuza sermaye yaparsınız. Cenab-ı Hakk'ın arzda bir halife yaratacağım işaretinin karşılığı olarak Cenab-ı Hakk'a halifeten yapacağınız kulluğu düşünürsünüz ve buna sermaye yaparsınız. Şimdi bende de demek ki öyle oldu. Varlığın yaratılış temelinde Cenab-ı Hakk'ın bilinmeyi ve sevilmeyi murad ettim, alemleri yarattım diye bir hadisi kutsi'de bir ifade vardır, ifadesi vardır. Bilinmeyi ve sevilmeyi. Ben bir gizli hazineydim, küntü kenzen mahfiyen diye başlayan bir teknik ifadesiyle. Ben bir gizli hazineydim, bilinmeyi, sevilmeyi murad ettim.